Merhaba, ben okul öncesi öğretmeni Öznur Can. Bu videomuzda sizlere disgrafinin tanımından ve ters yazı yazan çocuklar için etkinlik önerilerinden bahsedeceğim. Disgrafi yani yazma güçlüğü, okunaksız ve düzensiz yazma, bazı harflerin karıştırılması, örneğin B, D, M, N, I, I, S, Z gibi harflerin karıştırılması durumu, rakamların ters yazılması durumu ve noktalama işaretlerinin dikkat edilmemesi gibi durumları içermektedir. Ters yazı yazan çocukların sorunlarının giderilmesi için veya tamamen ortadan kaldırılması için etkinlikler yaptırabilirsiniz. Örneğin tuz veya un dolu bir kap içerisine karıştırılan harfleri parmak veya çubuk yardımıyla yazdırabilirsiniz. Söylediğim harfi boya, söylediğim rakama taş koy gibi etkinlikler yaptırabilirsiniz. Zikzak ve dalgalı çizgiler içeren görseller üzerine fasulyeler yardımıyla takip etmesini isteyebilirsiniz. Ayrıca iki farklı resim arasında farkı bul gibi etkinlikler yaptırabilirsiniz. Sizler de disgrafi konusunda detaylı bilgi almak için merkezlerimizle iletişime geçebilirsiniz.